Bugün heyecanla ne yapacağınızı merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, bekliyoruz.
Ben de sizin ne yapacağınızı çok merak ediyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Hızlı bir şekilde tarifi okuyorum. Dikkatli dinleyin.
Hı.
Evet.
Mikrodalgaya girebilen büyük bir kupa içerisine önce un, kahve, kabartma tozu ve şekeri karıştırın. Süt, yumurta, zeytinyağı ve vanilyayı da ekleyip bir çatal yardımıyla karıştıracaksınız. Mikrodalgada yüksek ısıda doksan saniye boyunca pişireceksiniz. Malzemeleri söylüyorum. üç yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kahve, iki yemek kaşığı çikolata ya da kakao, iki buçuk yemek kaşığı şeker, bir bölü dört çay kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı süt, bir, bir adet küçük boy yumurta, iki adet iki yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı vanilya. Bugün ikiniz de ayrı ayrı yapacaksınız.
Ee, bu şey mi? Bardakta sufle gibi bir şey mi?
Hazır mısınız?
Hazırız ya.
Şok oldunuz mu?
Hazırız.
<laughs>
Ben şu an konuşamıyorum.
Yok bir dakika, bardakta sufle tarzı bir şey mi bu?
Önce evet, alın malzemenizi.
Tamam. Tamam ya, bu bende. Tamam ya, bu bende. Büyük bir heyecanla yaptım ben.
Evet. Hanımlar beyler. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
O zaman süreniz başladı.
Tamam.
Bir dakika dur.
Un kaç kaşıktı? Un, un e, kabartma tozu muydu?
Ee,
Bir dakika.
dur hayır un ee, bir dakika ama bir dakika unu unu kaç bir kaşık mı koydun?
Kaba, un kabartma tozu. Bir dakika. Tamam. Kabartma tozu dörtte bir. Dörtte bir. Dörtte, dörtte bir. Dörtte bir hocam.
Dur onu kaşıkla koyacağım.
on dakika süreniz var ve süreniz hızlı bir şekilde akıyor.
Tamam. Ondan. Ee, iki, iki kaşık, iki, iki çay kaşığı mıydı? Çay kaşığı tatlı mıydı? Neyse ben şöyle koyayım bir saniye. Tamam.
Dur ben de şöyle koyayım.
Un.
Unu koydum.
Kız ben bunu üç kaşık mı koydum?
Ama sen bir kaşık koydun gibi.
Bir dakika, bir dakika. Kaç, kaç kaşık? Ben bunu kaç kaşık koydum? İki kaşık.
Ben sana... Aa bir dakika dur kahve var.
İki kaşık. İki kaşık süt dedi. Dur bir dakika. İki kaşık süt. Tamam mı? Bir. İki kaşık sütse un kaçtı? Unu söyle bana. Unu, unu, un, unu, unu, un.
Un, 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 un üçtü galiba. İki.
Üç mü?
E ben iki koydum. Ama onlar hep sonra karışacak. Sen şu an atıyorsun ama.
Işıl boş durduğunda böyle boş boş vakit geçirirken ya da yanında kimse yokken osurur musun?
E herhalde kim osurmaz ki?
<laughs> Burnunu karıştırır mısın?
E, burnumu da karıştırırım, her türlü pisliği yaparım yani.
Kardeşim.
Yapmıyorum diyen yalan söylüyordur hocam.
Evet, yemek yap yapmadan önce ellerini yıkadın değil mi?
Ama biz ben sen hepsini çırptın mı? Bütün malzemelerle.
Karıştırdım, karıştırdım.
Bunu bu ne? Bu ne?
Bu Türk kahvesi, ondan da koyacaktın. Ee, soru neydi hocam? <laughs>
<laughs> Ellerini yıkadın değil mi?
Yıkadım, yıkadım.
<laughs> Tamam.
Ya
Bunlar aslında ayrı gayrıydı ama ben çok hatırlamıyorum.
pişmesi o doksan saniye.
Ha, aa, ben onu hiç hatırlamıyorum.
Kız şeker.
Şeker ben koydum. Sen koymadın mı?
Anneme dedim ki beni mutfağa sok.
Ama ben yıllardır giriyorum da ne oldu? Baksana allak bullak oldum şu anda.
Babam dedi ki vursunlar, kırsınlar, bırak girsinler mutfağa.
Oo. Ya bu süt bu kadar az mı olacak gerçekten?
Yarın bir gün el evine gidecekler. Sen rezil olursun dedi.
Ya bunu ben çatalla karıştırsam.
Melike, sevgilin var mı?
Vay.
Hmm.
Ay bir dakika, şeker koymadım ya. Aklımı şey yapıyorsun sen. Şeker ne kadar koyuyoruz?
Şeyi iki buçuk diye hatırlıyordum. İki buçuk koydum ben. Ha, e, e, bu arkadaş biz biz ne yapıyoruz?
Ölçüleri hatırlıyor musunuz?
Yo, ben biraz kafama göre takıldım.
Yok.
Yılların tecrübesi şu an konuşacak.
Ben şeyi hatırlıyorum.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
E, bakabiliyor muyum?
Yani böyle ayrı çalışmayı beklemiyordum açıkçası. Ben sadece unu hatırlıyorum. Un iki buçuk kaşık mıydı? O şekerdi galiba.
As
Ee, sanki bu fırına girmeye... E daha çok vaktimiz var.
ya aslında ben bu tarifi çok görüyorum da şu an. Geçen denedim, yapamadım zaten.
Ama bak bir şey söyleyeceğim, çok güzel kokuyor.
Ya, ta, o kokusuna bakma canım, kok kokar o.
Işıl, tarif etsene, ne yaptın?
Hocam ilk önce un, e, kahve, kakao ve şekeri şöyle bir çırptım. Çık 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 karıştırdım. Ka- şeyi koydum sanırım. Kabartma tozu ve vanilya da ekledim. Bunları karıştırdım. Ondan sonra üstüne yumurta, süt, her şeyi koydum, karıştırdım. En son dedim ki hepsini bir arada karıştırdım. Zaten karışacak.
Sohbetin bol olsun.
Benimki bitti.
Tamam hocam, bir saniye.
Oo, bayağı erken bitirdiniz.
E bu bir yani basit geldi bana. Basit bir tarifti. <laughs>
<laughs> Bakalım tadı nasıl olacaktı?
Göreceğiz.
Önemli olan tadı mı peki? Ee, şey, ölçüleri.
Tabii ki görüntüsü, yani şöyle düşünün arkadaşlar, o ölçüler elinizdeki bardaklara göre oldu.
O zaman ben biraz biraz kabartayım.
Doğal olarak tabii yani kabartma tozunu ne kadar koydunuz, ne yaptınız bilmiyorum.
Bu şimdi biraz kabaracak.
Ölçüler belliydi.
Ben biraz daha kabarsın.
Biraz daha vanilyayı da dökeyim şöyle.
<laughs> Ne yapıyorsun Melike?
Şu an, şu an hırslandırdın beni.
Ee, tabii benim şöyle bir sıkıntım var. Ben mikrodalgayı nasıl çalıştıracağımı bilmiyorum. Çünkü hiç kullanmıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, biz onu... Tamam, biz onu hallederiz.
Bakacağız.
Hı.
Ha bir dakika, üstünde yazıyor zaten.
Bittiğinde söylersen Melike, süremiz var daha aslında.
Tamam.
Tamam dur.
Sunumlarınızı çok merak ediyorum.
Ne sunumu işte, bardağın içine yapmıyor. Bu neyin sunumu olabilir?
Tamam.
Koyalım bardakları artık.
Bilmiyorum ki, belki de işe yaramayacak yani şu.
Şimdi bir dakika.
Ee, teşekkür ettik.
Hop.
Heh, sen sağ tarafa, ben sol tarafa. Sen sağa, ben sola. Evet, kapatıyorum.
Kapat. Ay kopamadı.
Bak, baykuş bile çok düşünceli. Hazır mısın Melike?
<laughs> Değilim, dur.
Açıyorum.
Aç. Ay.
Ah, siktir.
Anay. Ha ay gülme, sinirim bozuldu.
Artık dayanamayacağım. Biz ne yaptık?
Ben kabartma tozunun bu kadar kabarttığını bilmiyordum.
Bu, bu bir, bir lav gibi bir püskürme oldu bu kabarmanın dışında.
Hayır.
Hmm, bence bir... Hmm, bir şey söyleyeceğim. Bence çok güzel olmuş bu.
Ya bak.
Hocam tatmak ister misiniz?
Ya bir git ya.
Biraz sonra tadarım.
Vallahi benimki olmak üzereymiş.
Malzemeler boşa gitmesine bize kakalım.
Versene Allah aşkına, merak ettim. Ötekini tattım çünkü.
Tamam.
Bak doğruya doğru. İlk kendiminkinin tadına baktığımda fena değildim ama
Bak pişiyormuş, gördün mü ne güzel. Ya.
ne güzel mi? Bence benimki daha güzeldir. Evet, bu tarif tutar mı?
Maalesef.
Tutmaz.
<laughs> Bye.
Görüşmek üzere. Bye.